Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle One Man Squad nereye atladık? Tabii ki de Toki'ye atladık abi. Umarım güzel ve keyifli bir maç geçer. Şöyle etrafına gelenler var. Hemen hızlı bir şekilde silah bulmam gerekiyor. Altımda adam. Ver abi. Geliyorum, geliyorum. Bayağı kalabalık. Duydum seni. Ah be. Oradan da pompalıyla. Ne bileyim yani. Gördüm, çatıda vardı adam. Atladı. Geliyor. Arkadaki çatıdan inşallah beni vurmazlar. Hadi dostum, bunu yapabilirsin. Hadi gel. Geldi. Oha. Adam ışınlandı. Hello, hello, hello. Hop. Güle güle. Ege kardeşim kendine iyi bak. Uf, loot'a bak, çok iyi. Ver abi, AK'yi de ver. Aşağıda adam var. Penceredekini gördüm. Evet. Hop. O benim, o benim, o benim. Aldık onu. Çalmasın. Ona mı sıksam, ona mı sıksam? Evet, aldık abi onu. Çok iyi. Süpersin. Çatıda da mı adam? Ha yok. Değilmiş. Karşıda adam var. Gördüm. Ah kaçırdım. Çok iyi be. Bunun kankileri gelecek. Mecbur. Geldi. Şöyle bir fake atsak yer mi acaba? Adamsın. Geliyorum. Abi ne ara kaldırdı ya?
Neredesiniz? Altta, alttan aldım sesi. Sesin içinde var mı? Yok. Allah, gördüm gördüm gördüm. Geliyorum. Karşı odada büyük ihtimal. Geldi. Azeri kardeşime selam olsun. Elinize sağlık. Güzel oynadınız. Duydum sesi. Geliyorum sana hemen. Neredesin? Aa, tümünden geliyor ses. Adam altımda ama oynayacağım şimdi oraya. Şöyle bir şey yapsak. Selamun aleyküm. <laughs>
Ben kaçarım o da.
Bir şeyler diyor bana, büyük ihtimal küfür ediyor bu. Çok sinirlendi. <laughs> School'da bir tayfa var. Onları oynamam lazım aslında da. Burada bence adam bitmedi. Evet var, adam var. Abi şu pencereden atlama özürlüyüm ya. Ya duvara takılırım ya pencereye. Gördüm seni. Onu direkt bitirdik, çok iyi oldu. School'dakiler nerede bilmiyorum. Bu adam nereye bakıyordu bir de. Geldim. Baksana abi, pencereden atlayamıyorum ya. Hadi çık. Kankam nereye bakıyorsun? Yanlış tarafa bakıyorsun. Altta bot var sanırım. Abi takım var yanında, hemen alalım. School çok tehlikeli sıkıyor. Bunlar her yere müdahale ediyorlar abi. Kolsuzluğa bak. Şeyi çeviremedim.
Bu gerçek adam mı bot mu anlamadım ki. Bunlar yok, tek kişi değil bu. Allah! Allah belanı vermesin senin ya. Aklım çıktı. Ben biliyordum ama tek kişi olmadığını. İki tane ayak sesi aldım ben. Vallahi gidiyorduk. Kim vurduya gidiyorduk beyler. Neyse güzel. Şu an 12 kilimiz var. Hayatta kalan sayısı da bayağı var. Şu Skull'u oynayacağım. Da nerede onları göremiyorum. Ben burada oynarsam beni bitirirler. Dedim abi, ben biliyorum. Beyler bu spreyi görmediniz. Bu nasıl bir spreydi lan öyle? Bir tane vurduk da. Bu Skull çok tehlikeli. Bunlar biraz canımızı yakacak gibi. Şöyle boost'umuzu basalım. Evet, canımızı bir fullleyelim abi. Ondan sonra oynayalım oraya da. Aha yukarıda bir sürünme sesi aldım. Oğlum hala mı adam var? Aha buggy de geldi. Sen ne yapıyorsun be kanka burada? Sabaha kadar bekleyecek miydin burada? Bunlar topuk yaptı. Buggy kayboldu vallahi. Araba geldi. Hayda, burası şenlenecek beyler. Oğlum nereden gördünüz beni? Gelin gelin, gitmeyin. Sözümü de dinliyorlar maşallah. Ha gördüm. Çok iyi. Seni de gördüm. Ben oraya oynarım. Ama bu Skull çok tehlikeli. Ya killimi çaldı ya.
Abi arkadan da bir buggy daha geldi. Ben buradan direkt topuk yapmam lazım. Arada kalacağım. Sukul var, yukarısı var, bir de sol taraf geldi. Hayda. Burada da botlar çatışıyor. O botları alayım bari. Diğerlerini göremiyorum çünkü. Taş. Ulan taşı adam zannet. Orada yatan biri mi var? Artık her yer adam olunca halüsinasyon görmeye başladım. Otu adam sanıyorum. Taşı adam zannediyorum. Hey gidi Ozi, hey gidi. Of. Ya şu sukulu bitirebilseydim var ya. Al, bir araba daha geldi. Aha durdular. Selamun aleyküm. Kanka kusura bakma. Seni almam gerekiyordu. Türk kardeşlerime buradan selam olsun. M4'ünü de alırsam. Teşekkürler kardeşim. Güzel loot, beğendim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutma lütfen. Şimdi School oynayacağım. Sabahtan beri oynayacağım diyorum, oynayamadım. Abi buradaki fight bitmedi ki, bu nedir ya? Al. Başka yerden de sıkan var. O nereden sıkıyor? Ayda yukarı hala var. Doğru, ben yukarıyı unuttum. Solda bir takım bagili vardı. Allah. Ya duvar arkasına geçtim ben. Sen hala nasıl sprey atıyorsun bana ya? Şimdi yukarı solda bir bagili tayfa var. Tek mi çift mi bilmiyorum. School'da var bir çatışma. Ah be. Buggy. Buggy gitme. Durdu mu o?
Lan ne bitmez fight'mış be. Abi çok iyi ama. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu arada bu buggy buradan gitmiş abi. O alana gitmiş. Ben de hemen şu aracı alıp Skull'a oynayacağım. Oradan sonra da yolumuza bakacağız. Hemen alana girmem lazım. Ama ilk önce hala bak Skull'da adam var. Bu adamlar gitmedi abi. Bunlar beni bekliyor büyük ihtimal. Bekleyin oğlum, geleceğim. Hemen bir şöyle canımızı bir fulleyelim. Boost'umuzu bastık abi, çok iyi. Beyler geliyorum. Hazır olun. Şöyle gidermiş gibi yapıp. Bu adamların ne yaptığını anlayamadım orada. Fake mi atıyor, devamlı sıkıyor, ne yapıyor? Sesi aldım. Aha, bomba atıyor. Oğlum manyak mısın? Sen beni nereden gördün? Tamam, arabayla geldik kabak gibi. Niye görmesin ki adam? Şunu bir tut abi. Olsun olsun. Geliyorum, bekle. Ama kaç kişi hiçbir fikrim yok. Abi ciddi olamazsın. Gerçekten orada yerde yatıp benim bekliyordun. Vallahi helal olsun. Tebrik ediyorum kardeşim. Arabik teyyareler yine iş başında. Çok güzel kille çıktık abi. Yani toplam 19 killimiz var. Hayatta kalan sayısı da gayet iyi. Şimdi diğer adamlar nerede, onları bulmamız lazım. Alana girdik şöyle. Aa, buggy duydum. Buggy. Gitme, buradayım buradayım. Gitme kankam. Evet, devamın nerede?
Temkinli oynamam lazım. Tek mi, devamı var mıydı bilmiyorum. Adam mı gördüm sağda? Abi gitmiyor araba. Gördüm. Oğlum arabadan inmiyor. Arabadan inmiyor. Ya bu ne ya? Ya yok böyle bir şey ya. Abi araba inme tuşuna basıyorum, inmiyor ya. Lanet olsun ya. Neyse arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse kanalıma like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.